Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kavanozumuzu giydireceğiz. Şamdan olacak. Umarım aradığınız model şamdan budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Kullanacağımız malzememiz koton beyaz ipimiz, kilo işi aldım. Kordon kısmı için herhangi bir ip de olabilir. Simli floş ve 0 numara tığımız. Sihirli halkamızı yapmak için ipimizi bu şekilde elimize aldık. Arka taraftan iki parmağımıza sıkmadan bu şekilde bir kez doladık. Daha sonra üstteki parmağımızın etrafından bir tur attırıyoruz ve bu şekilde ipimizi tuttuk. Arkadaki iki parmağımla bu şekilde tutuyorum. Ve bir kez çok sıkı olmayan bir zincir yaptım. Sonrasında sık iğnemize devam ediyoruz. İplerimiz bu şekilde kalıyor. 12 tane sık iğne. 1 2 3 Sık iğnelerimizi tamamladık. İpimizi ve tığımızı bıraktık. Kullandığımız ipimizi iki parmağımızın arasına aldık. Uç kısmındaki ipi de biraz kısa tutmuşum. Bu şekilde tuttuktan sonra iplerimizin olduğu taraftan uzun olan ipimizi yavaşça çekiyoruz. Hafiften hafiften sıkıladık. Çok çekip koparmayın. Sonrasında ipimizi bırakıyoruz. Uç kısımdaki ipimizi çekerek halkamızın orta kısmını sıkılıyoruz.
Hemen sonrasında ilk sık iğnemin tepesine bu şekilde battım. Kaydırarak sıramı kapattım. Bir zincirle sıkılıyorum ve minik örümcekler yapacağım. İpimi uzattım. 1 santimden az ve sonrasındaki bu kısma girdim. 2 ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar çekiyorum. Bu taraftaki ipimi hafiften tuttum. Yine aynı şekilde aradan bir ilmek aldım ve ikisini birlikte kapattım. Hemen bir sonraki sık iğneme battım. Tek bir sık iğne ile tutturdum. Bir zincirle sıkıladım ve burada yaptığımız işlemin aynısını tekrar yapıyoruz. Hafiften çekiyoruz. 1 santimden kısa kapattık. Tekrar çekiyoruz. Aynı uzunlukta olması gerekiyor. İlmeğimizi içinden aldık. İki ilmeğimizi birlikte kapattık. Tekrar bir sonraki sık iğneye bir sık iğne ile tutturduk. Bir zincirle sıkıladık ve sonrasında aynı şekilde bu noktaya kadar devam ediyoruz. Tam tur döndük ve bu noktada bir aparatla bu kısma işaretimi koyuyorum ve bu noktaya batmıyoruz. Aynı örümceğimizi tekrar yapıyoruz. Hafif çekiyoruz. Örümceğimizi yaptık. İlk yaptığımız örümceğimizin tepesine bu şekilde düzeltelim önce. Alttaki kanattan tek alarak arka taraftan boşluktan alt kanadımızdan girip ilmeğimizi alıyoruz. Ve sıkılama işlemimiz aynı şekilde bir tane sık iğne, bir zincir. Yine aynı şekilde Aynı boyutlarda örümceğimizi yapıyoruz. Üst sıralara çıktığımız zaman hafif uzatabiliriz örümceklerimizi. Çok fazla da uzatmayın, bir santimi geçmesin. Yine aynı şekilde alt kanadı bu şekilde alıyorum tek. Arka taraftan ve kapatıyorum. Bir zincir. Bundan sonra sürekli dönerek istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam ediyoruz. Bu noktada ilk yaptığımız çıkışta ilk yaptığımız örümceğimizin bu şekilde belirleyicimizi taktık ve bıraktık. Örümceklerimizi dönerek hiç artırma yapmadan bu noktaya getirdik. Aparatımızı taktığımız yerden sayıyoruz. 1, bu şekilde görünen kısmı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ve bu noktaya bir aparat daha taktım. Son yaptığım örümceğim. Karşıya geçtim. 8 sıra örmüş oldum. Bu noktadan sonra örümcek yapmıyoruz. Zincir çekeceğiz. 8 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine aynı şekilde örümceğimizin tam tepesinden bu şekilde battık ve sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu noktaya kadar zincirlerimizi çekerek geliyoruz aynı şekilde. Bu kısımda da 8 zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boşluğa batıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp devam ediyoruz. 3 sıra zincir olarak öreceğiz.
Üçüncü sıramıza başlıyoruz. 3 sıramızı tamamladık. Bu şekilde aparatlarımı koymuştum. Birinci sıra, ikinci sıra ve üçüncü sıra. Son sıramızdayız arkadaşlar. Yine örümcek yaparak devam ediyoruz. Bir zincirimizle sıkıladım ve aynı şekilde minik bir ilmek çektik. Çok sıkmayalım. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Hemen ortasından girdik. 4 zincir tekrar. 1, 2, 3, 4. Aynı noktaya tekrar batıyoruz. Çektik ve bir zincirle sıkıladık. Yine minik bir örümcek yapıyoruz. Örümceğin kanatları, bacakları pardon. Kanat nereden çıktı? Ve ortadaki tam tepelerine batıyorduk. Ortadaki sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Bir sık iğne ile sıkıladım. Bir zincir ve tekrar aynı şekilde minik bir örümcek. 4 zincir, 4, ortasına battık, kaydırdık ve 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı noktaya batıyoruz. Kaydırdık. Bir zincirle sıkıladık. Tekrar küçük bir örümcek daha ve tepesine batıyoruz. Bir tepesine, bir sık iğneye. Son örümceğimizi de yapıp ilk battığımız noktaya hemen tepesine battık.
Kaydırdık ve kesiyoruz. Aynı noktadan ipimizi geriye alıyoruz. Ve bu noktadan ipimizi saklıyoruz. Şamdanımızın örgü kısmı, giydirme kısmı bu kadar. İğnelerimizi alıyoruz. Kavanozumuza giydiriyoruz kıyafetini ve şamdanımız hazır. İsterseniz kalemlik olarak da kullanabilirsiniz. Kordonumuz için iki ipimizi aynı anda parmağımıza sarıyoruz. Uçları aynı hizada. Bir zincirle iki ipimizi birlikte aldık ve sıkıladık. Sonrasında iplerimizi çıkarıyoruz. Sadece koton ipimizi parmağımıza sarıyoruz. Arka taraftan floş ipimizi tığımızın arkasından ön tarafa alıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Tekrar, pardon, önden alıyorduk. O kısmı unutun. İlk zincirimizi sıkıştırdık. Floş ipimizi tığımızın üstüne attık. Koton ipimizle zincirimizi çektik. Tekrar üstten attık. Farklı iplerle de yapabilirsiniz. Kendi ipiyle de yapabilirsiniz. İki renk kullanmanız şart değil. Daha kalın ipler de kullanabilirsiniz. Odaklanamadık bir türlü.
Önden arkaya doğru doladık ve zincirimizi çektik. İpimiz arka tarafta, tığımız ön tarafta ve ipimizi ön taraftan üstüne atıp bu şekilde 50 santim örüyoruz. 55 santim de yapabilirsiniz. 50, 55, 60 bağlamak istediğiniz kurdale boyutuna göre. 53-54 santim kadar örmüşüm. Yine başlangıçta iki ipimizi birlikte alıp tek zincir çekmiştik. Burada da aynı şekilde iki ipimizi alıyoruz. İki ipimizi ve bir kere zincirimizi çekiyoruz. Biraz bu şekilde kestik. Püsküllerimizi aynı boyutta kesiyoruz. Bu kısımda zincirimizin başladığı kısım. Bu noktadan ipimizi geçirdik. Bir önden, bir arkadan. Bir önden, bir arkadan. Kordonumuzu da bu şekilde geçirdikten sonra şamdanımızı tamamen bitirmiş oluyoruz. Umarım yararlı ve açıklayıcı bir video olmuştur, anlaşılır olmuştur. Anlaşılmayan bölümleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Benim için çok değerli. İstediğiniz şekilde bağlayıp düğümünüzü yapabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Şamdanlarınızı güle güle kullanın.